yirmi bir yaşındaki milli halterci Ramazan Kara iki kez Avrupa şampiyonu olmuş ve dünya şampiyonalarına dereceye girerek ülkemizi temsil etmişti. Hayat hikayesiyle herkese örnek olan milli sporcunun şimdiki hedefi olimpiyat şampiyonu olmak.
Haltere beşinci sınıfla altıncı sınıf arasında yaz vakti başladım. Hayatım boyunca hep güçlü bir insan olmaya çalıştım. Yani sürekli bir şeyleri denemeye çalıştım. Sonra bir insanın bana koşulsuz şartsız, yani kendi hocamdan bahsediyorum, bana inandığını gördüm. Onun bana olan inancı beni bu Avrupa şampiyonluğuna getirdi. O olmasaydı büyük ihtimalle hiçbir şey olmazdım. Büyüdüğüm mahallelerle de alakalı bir durum var. Yani kötü bir mahallede büyüdüm. Bana bir hayat kazandırdı. Ve benim de amaçlarımdan bir tanesi çok başarılı olup insanlara hayat kazandırabilmek oldu. iki bin on beş yılında Avrupa şampiyonu oldum. Gerçi çok zor bir kamptan geçmiştim. Bursa'da yarışma olmuştu o zaman, Türkiye şampiyonası. Kamp seçmesi olacaktı. Ben yarışmadan iki hafta önce kendimi sakatladım. Ama kendi sikletimde o zaman en iyisi olduğum düşünüldüğü için en azından bir kampa gelmemi istediler. Kolum sakat olduğu için çok zor bir kamp süreci yaşadım. Hani sürekli bir şeyleri deneyip çalışmak zorunda kalıyorum, acı çekiyorum. Kolum kırıldıkça daha fazla kırıldı. Şahsen sadece üçüncülük madalyası alacağımı düşünüyordum ama orada herhalde biraz şans yaver gitti. Ondan sonra Avrupa şampiyonu oldum. Geçtiğimiz zamanlarda iki bin on sekiz yılında Polonya'da Avrupa şampiyonası vardı. Toplamda Avrupa üçüncüsü oldum. Geçtiğimiz sene iki bin on dokuz yılında. Orada da koparmada şampiyon oldum ki koparmam çok kötüdür benim. Silkmede en böyle favori hareketimdir benim. Onda da üçüncü oldum, toplamda ikinci oldum. Tabii her sporcunun hayali olimpiyat şampiyonu olabilmektir. Halter benim hayatım oldu. Şimdi yetmiş yaşına gelip bastonla gezdiğim zamanlarda bile halter kaldıracağımı söylesem herhalde garip bulunmaz. Yani bu yolda bir şekilde halter üzerine devam etmek istiyorum. Gelecek sporcuları yetiştirmek istiyorum. Allah izin verirse bir olimpiyat şampiyonu olursam, bir de rekor kırarsam. Şimdi bir halterci sporcunun da diğer hayallerinden bir tanesi Naim Süleymanoğlu'nu geçebilmektir. Öyle bir niyetim yok. Zaten imkansız, o da bir gerçek. Yapabildiğimin en iyisini yapıp, sürekli çabalayıp, deneyip, yani kendi bayrağımı, ülkemin adını duyurabilmek istiyorum. Herkes gibi ben de yokluk gördüm. Herkes kötü şeyler yaşayabiliyor muhakkak. Yeri geldi açlıktan dolayı, parasızlıktan dolayı antrenmana gelemediğim oldu. Ama en azından ne bileyim, düşünsenize bir tane kulüp başkanı olduğumu. on iki yaşında, on yaşındaki çocuk. Ya inanın o çocuklara hani en azından birazcık harçlık bile koysanız cebine onu hayata bağlayabiliyorsunuz. Orada bayrağımızı dalgalandığımızda bir şampiyon olduğumda inanın ondan daha güzel bir duygu yok. Gerçekten hani insanlar hayretle bakıyor. Sadece bizim milli marşımızda her insan ayağa kalktığını, saygı göstermek zorunda olduğunu hissettim. Yani şimdi böyle bir ülkede doğmanın verdiği şereftir bu.
Milli sporcu Ramazan Kara başarılarından ve gelecek hedeflerinden bahsetti. Bizler de milli sporcumuza başarılar dileriz.